Hazırsanız videoya başlıyoruz. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Videoya başlıyoruz.
Mən burada Ruhiyyə nənəyə də sok dedim.
Hey! Ulan kim soktu ulan Ruhiye'ye? Göster bana. Kim soktu?
Dede bir dakika ya.
Ay.
Abi, özür dilerim dede. Sok meyve suyu demek.
Abi ya. Efsane bir şey oldu. Gördüğünüz gibi. Ay o nasıl bir görüntü ya? Kadın çığırından çıktı resmen. Yahudi kökenli bir ünlüdür. Yahudi kökenli mi? Değil mi? La nasıl ya? Oo tipten bile gitti aga. Böyle bir şey olamaz. üç yanlış yaptık arkadaşlar ya. Moralim bozuldu oğlum ya. Niye zor soruyorsun ya? Abi niye bir kere de kolay yap da full çekek ya. Üf. Yahudi mi? Nasıl değil ya? Oğlum bu sefer yine battık ya. Abi, abi, abi biz bugün berbat yaptık ya. Arkadaşlar ben kaçta kaç yaptım bilmiyorum ama yarısından çoğunu bilemedim bugün. Abi bu ben bir yanlış çıkarttım yine. Yine bir yanlış ben full çekemiyorum abi. Ben niye çekemiyorum bu serilerde full ya? Ne buna Azerbaycanlı diyorum. Doğru mu? Hadi lan. <laughs> Arkadaşlar ben kendimi tanıyorum abi. Çok güzel ya. Abi ben hastası oldum şu an birinci kızın. Of çok güzel bakıyor be. Abi çok değişik oldum arkadaş. Oğlum nereden buldunuz lan bunu? Bir Rus abi kesinlikle.